Canavarlar unutulmuş mudur?
Hayır.
Canavarlar kaybolmuştur.
Hayır.
Nerede ya, nerede, ben canavar göremiyorum. Canavar, canavar, bili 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 gel.
Canavar çok büyüktür.
Hocam canavar.
Cevap yükleniyor.
Sahibinden satılık hayaletli ev.
Evet. Merhabalar. Umay İnanç ve Kültür Araştırmalarına hoş geldiniz. Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Bu hafta ne hakkında konuşacağız hocam?
Bu hafta canavarlar hakkında konuşacağız.
Hocam, canavar nedir?
Canavar, arkaik dönemlerde, mitolojilerde, masallarda, efsanelerde geçen ve insanların sürekli olarak muhatap olmak durumunda kaldığı vahşi varlıklardır. Canavarlar, insanların zihinlerindeki sembolik yapılardır ve gizem çağının, bilinmezlik çağının bakiyeleridir. Bu sebeple canavarlar en arkaik dönemlerden itibaren insanın varoluşsal bütün aşamalarında kendine yer bulmuştur. Canavarlar gizem çağında, yani bilinmezliklerle dolu çağlarda var olmuştur. İnsanların kolaylıkla haberleşemediği, insanların doğa karşısında aciz olduğu dönemlerde pek çok varlığın canavarlarla özdeşleştirilmesi insanı tabiattaki acizliğinden de hareketle belirli hikayeler, belirli anlatılar oluşturmaya sevk etmiştir. Canavarlar insanın bilinçaltının yansımalarıdır. Bu sebeple bazen bir ejderha olarak karşınıza çıkan bir canavar, bazen bir kurt adam veyahut bir azman olabilir.
Peki hocam, bugün bu canavarları özlüyor muyuz?
Evet, canavarları özlüyoruz. Canavarlar insanların arkaik dünyadaki bütün hikayelerinde yer almanın yanı sıra zamanla beraber dünyanın rasyonelleşmesiyle, yani bilimdeki ve teknikteki gelişmelerle yerini artık daha modern, daha gerçekçi hikayelere bırakmıştır. Canavar anlatılarının tamamındaki ortaklık bu canavarların arkaik yapısına işaret eder. Yani insanın mitik dönemdeki bilinçaltının bir bakıma tezahürüdür, yansımasıdır canavarlar. Bu yönüyle insanların arkaik dönemlerdeki korkularına dayanır. Canavarsız bir dünya büyüsüz bir dünyadır. Yani gizemsiz bir dünyadır. Ve gizemlerin olmadığı bir dünya da çok tek düzedir. Bugün bir beyaz yakalının veyahut bir öğrencinin veyahut sıradan bir insanın hayatını ele alalım. Bugün her şeyin teknik imkanlarla, teknolojik imkanlarla çizildiği, her şeyin çok hızlı bir şekilde dünyanın her yerine ulaştığı, iletişimde inanılmaz kademelerin atlandığı bu dünyada gizemlere, dolayısıyla fantastik şeylere yer kalmamıştır. İnsanların canavarlarla olan, yani canavar kavramına, canavar yansımasına, simgesine ve hikayelerine dair bütün anlatıları arkaik dönemlerde kalmıştır. İnsanlar özellikle Reform ve Rönesans'tan sonra O zamana kadar teogonik yani inanç merkezli, tanrı merkezli yaşantısından antropogonik yani insan merkezli yaşantısına geçtiğinde, ki biz bunu hümanizm, hümanizma olarak adlandırıyoruz. O dönemde artık tabiatla arasında ciddi çizgiler çizmeye başlamış ve akabinde sanayi devrimiyle birlikte şehirleşmenin ciddi derecede artması insanı tamamen tabiattan koparmaya başlamıştır. Canavarların gizemi insanların tabiatla bütünleşik yaşadığı yıllara dayanırken tabiattan kopuşun başladığı dönemlerde artık canavarlar ortadan kaybolmuştur. Mesela Hellboy filminde insanların canavarlarla dünyayı bölüştüğü, olağanüstü bu varlıkların yani canavarların daha çok ormanlarda, mağaralarda, karanlık dehlizlerde bulunduğu, insanların da aydınlık şehirlerde yaşadığı anlatılmaktadır. Durum biraz da buna benzemektedir. Çünkü insan doğayla arasında keskin çizgiler çizdiği andan itibaren doğanın tehlikelerinden de bir bakıma kendisini tecrit etmiş, yani kendisini ayırmaya başlamıştır. Bu yüzden de canavarların büyülü gerçekliği, canavarların olağanüstülüğü, insanların realite, gerçeklik üzerine inşa ettiği şehirlerde maalesef yer almamaktadır. Bir diğer örnekte, yani Pan'ın Labirenti filminde insanların, özellikle de sonsuz yolculuğa çıkacak kahramanın canavarlarla veyahut olağanüstü varlıklarla karşılaşabilmesi için ormanın sınırından girmesi ve bir labirente dalması gerekmektedir. Yani insan çizdiği keskin çizgilerle kendisini bilinçaltındaki canavar tezahürlerinden, canavar yansımalarından ayırmıştır. Mircea Eliade'e göre insan homo religious'tır, yani inanan bir varlıktır. Bu sebeple de insanın mitik dönemlerden getirdiği canavar algıları, canavar sembolleri ve yansımaları, onlara dair bütün inanışları bütün hayatını şekillendirmektedir. Bu durum Reform ve Rönesans'a kadar devam etmiştir. Max Weber bu durumu Disenchantment of the World, yani dünyanın büyü bozumu olarak ele almaktadır. Büyüsel gerçeklik insanın tabiatla bağlarını koptuğu noktada sona ermekte ve insan o tarihlerden itibaren, o dönemlerden itibaren daha büyüsüz, daha gizemsiz, daha tek düze ve her şeyin ayan beyan açık olduğu bir dünyada yaşamaya başlamıştır. Ama bu dünyanın sınırları oldukça açık olduğundan ve gizemlere, kafada oluşacak şüphelere yer kalmadığından insan zamanla canavarları ve canavarlara karşı gösterdiği kahramanlıkları özlemeye başlamıştır.
Hocam, az önce Pan'ın labirenti örneğini verdiniz. İnsan canavarlarla karşılaşmak için öncelikle ormanın sınırını geçmelidir dediniz. Bugün geldiğimiz noktada insan canavarlarla arasına bir mesafe, bir çizgi çektiği dünyasında aslında kendine bir safe space, bir güvenli alan oluşturmuş diyebilir miyiz?
Evet, muhakkak öyle. Çünkü insan ormandan, jungle'dan, yani etrafı bilinmezliklerle, tehlikelerle dolu yerden çıktığında kendisine onun dışında ihata edilmiş, etrafı çepeçevre sarılmış ve yine kendisine benzeyen varlıklardan oluşan, tamamı o varlıklarla neredeyse dolu olan bir yer oluşturduğunda, kerpiçten veya betondan evler kurduğunda, bu o sınırı belirleyen temel şey oluyor. Bugün kahraman canavarlarla karşılaşmak için ormanın sınırını geçmek zorunda olmasına rağmen geçmişte arkaik dönemlerde insanlar zaten ormanda yaşadığından, yani ormandan kastımız burada vahşi doğa, vahşi doğada yaşadığından böyle bir gerekliliği bulunmamaktaydı. Yani canavarlar insanın her saniyesini tehdit edebilecek varlıklardı.
O halde hocam, insan öncelikle canavarlardan ayrı bir hayat kurmak için kendine bir güvenli alan oluşturmuş ve ardından bu güvenli alandan sıkılmış mıdır?
Evet, tam da bahsettiğimiz şey bu aslında. Her şey görünür olduğunda der Umberto Eco, görülecek hiçbir şey kalmamıştır. Yani her şeyin ayan beyan tezahür ettiği, her şeyin herkes tarafından anlaşıldığı, arka planında manasında hiçbir şeyin kalmadığı ve adeta ruhsuzlaştığı bu dönemde, yani bahsettiğiniz güvenli alanın kurulduğu ve tesis edildiği dönemlerden itibaren insan içerisinde bulunduğu şartlardan sıkılmaya başlamıştır. O yüzden de kahramanlık çağlarını, yani canavarlarla mücadele ettiği zamanları özlemeye başlamıştır.
Hocam, Umberto Eco'nun sözünü hatırlattınız. Buna binaen bugünkü sanal gerçeklik dediğimiz şeyin aslında aşırı gerçeklik olması durumu söz konusu.
Hı hı.
Şöyle, siz de görmüşsünüzdür muhakkak.
Hı hı.
Bazı fotoğraf çekimlerinde filtreler kullanılıyor. Şimdi buradan hareketle o filtrelerle çekilmiş fotoğraflara baktığımız zaman bazı insanların fotoğraf o kadar parlak ya da renkler o kadar oynanmış ki bazı insanların burnu yok gibi duruyor. Herkes Voldemort gibi geziyor ortalarda.
Hı hı.
Şimdi fotoğraf sanatı dediğimiz şey aslında yani bir şeyleri görmekten bahsettiğimiz için fotoğraf sanatının temeli ışığa dayanıyor.
Hı hı.
Ama ışık da gölgeler olmadan bir anlam ifade etmiyor. Yani her şey aslında zıttıyla mümkün gibi bir görüş ortaya çıkıyor. Mesela siyah olmadan beyazın da bir anlamı olmuyor. Gölge olmadan ışığın da bir anlamı olmuyor.
Haklısınız. Şöyle ki, ışık metaforu çok doğru. Çünkü bu bahsettiğimiz aydınlanma çağından itibaren insanın inançla olan ilişkilerinin oldukça zedelenmesi, insanın inandığı varlıklara dair inançlarının bilinçaltındaki birer sembolden ibaret kalması Adeta dünyayı bahsettiğiniz ışık örneğindeki gibi aydınlatmıştır. Aydınlanma çağı başladığında ışık metaforunda olduğu gibi her taraf aydınlandığında canavarlara da saklanacak gölgeler kalmamıştır. Bu sebeple de insan bu apaçıklığın içerisinde eski arkaik zamanlarını özlemeye başlamış, kahramanlıkların özlemini duymaya başlamış ve bununla beraber canavarlara dair ciddi bir özlem duymaya başlamıştır. Çünkü canavar kavramı insanın gizemli çağlarına, insanın bilinmezliklerle dolu çağlarına yapılan bir atıftır aslında. Yani şu an dünyanın herhangi bir yerinde olan bir olayı anlık olarak hepimiz iletişim kanallarıyla elde edebiliyoruz ve duyabiliyoruz. Artık efsaneler oluşmuyor bu sebeple. Yani falanca yerde, falanca zamanda yaşanan bir olağanüstülükten haberdar olamıyoruz. Çünkü dünya o kadar rasyonel bir hale geldi ki, o kadar gerçekçilik içerisinde yoğruldu ki, insanlara binlerce yıl boyunca taşıdığı olağanüstülüklerin varlığını anımsatacak şeylerin hepsi silinip gitti. O yüzden bugün insanlar o gizemli çağların, kahramanlık yaptığı, ortak bir düşmana karşı savaştığı, ejderhalarla veya kurt adamlarla mücadele ettiği veyahut yer altından gelen canavarlara karşı kendini korumaya çalıştığı, ormanın veya dünyanın gizemlerine karşı mücadele ettiği o dönemlerin hepsini özlemeye başlamıştır. Günümüzde artık efsaneler oluşmuyor. Çünkü insan geliştirdiği teknolojilerle her saniye, her an, her yerden bilgi alabildiği için efsanelerin oluşabileceği ortamı yok etmiş durumda. Mesela arkaik dönemlerde bir kuyruklu yıldızın dünyanın etrafından geçerken insanda uyandırdığı hisler, onun olağanüstü bir varlık olabileceğine dair bir takım tasavvurlar günümüzde hiçbir şekilde ortaya çıkmıyor. Çünkü dünyadaki uzay bilimleri, enstitüleri veyahut kurumları bu bilgileri bize önden vermiş oluyor. Veyahut bugün Starlink uydularının arka arkaya gökyüzünde seyrettiğini düşünelim. Gökyüzündeki bu ışıl ışıl parlak noktalar 200 yıl önce tanrısal bir işaret, bir sembol veyahut canavarlara dair bir takım imgeler olarak yorumlanacakken günümüzde biz onların Starlink uyduları olduğunu ana haber bültenlerinden öğreniyoruz.
Peki hocam, canavarları özlediğimize dair çıkarımlara neye dayanarak ulaşıyoruz? Yani bunun günümüzde yansımaları var mıdır?
Tabii ki. Şöyle, bizim fantastiğe dair kurguladığımız bütün dünyalarda, yani fantastik edebiyatta, fantastik sinemada, komikslerle yani çizgilerle, karikatürlerle biz fantastiğe dair, yani arkaik dönemlerdeki canavar algılarımıza dair her şeyi burada yansıtıyoruz. Mesela canavarları özlediğimiz için role playing yapıyoruz. Yani bir kurgu içerisinde oyunculuk gerçekleştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Bir takım şövalye kıyafetleri veyahut asker kıyafetleri kuşanıp ejderhayla mücadele ediyoruz. Veyahut dizilerde, filmlerde canavarlarla mücadele ediyoruz. Game of Thrones'u düşünün. Yüzüklerin Efendisi'ni düşünün.
Canavar biz olmayan her şey aslında. Hem arkaik dönemlerdeki korkularımızın tezahürü hem de geçmişten getirdiğimiz ve sembolik olarak değiştirip dönüştürdüğümüz korkularımızın tezahürü. Mesela Comic-Con'larda insanlar farklı fantastik karakterlerin rollerine bürünüyor. Bu karakterler genellikle kahramanlar veyahut bazen anti kahramanlar, bazen de canavarlar oluyor. Bunun temel sebebi şu: biz bu kurgulanmamış gerçeklikte, yani çıplak gerçeklik içerisinde o kadar sıkılıyoruz ki insanlar o dönemlerin, dolayısıyla kahramanlık yaptığı dönemlerin özlemini çekiyor ve role playing gibi, Comic-Con gibi imkanlarla, yani bir role büründüğü, kurgusal bir gerçekliği anlık olarak yaşadığı imkanlarla o dönemleri yad ediyor. Canavarlar olmadığı için kahraman da olamıyoruz. Yani epik, destansı kahramanlık tanımlarımız çok eskide kaldı. Canavarlarla mücadelemizi bugünkü sembolik bağlamda devam ettiriyoruz belki, ancak gerçek canavarlara dair inançlarımızın tamamı ve kahramanlıklarımız maalesef eskide kaldı.
Hocam, günümüzde sembolik olarak insanın mücadele ettiği başka canavarlar bir tabii mevcut. Ancak bunun dışında insanın hala fantastik kurgu içerisinde oluşturmuş olduğu bir takım gözle görünen canavarları özlüyor oluşu, acaba gözle görünenle mücadelenin daha kolay olduğuna inandığı çağlardan kalan bir his mi?
Evet, bu durum biraz da böyle. Çünkü insan zihninde, bilinçaltında oluşturduğu soyut canavarlarla mücadeleyi, soyut imgelerle mücadeleyi bir bakıma somuta taşımış oluyor. Yani canavar dediğimiz varlıkların varlığı, devasa bir yılanla olan mücadele veya diyelim ki Salur Kazan'ın yedi başlı ejderhayı öldürmesi bizim için temelde canavarların var olduğu o soyut gerçekliği somuta dönüştürüyor.
Yani insanın bilinçaltındaki kendi canavarlarıyla, kendi içindeki canavarlarla mücadele etmektense dış dünyada somutlaştırdığı bir canavarla mücadele etmesi daha mı kolay geliyor?
Tabii daha kolay. Yani perilerle, hortlaklarla, zombilerle mücadele etmesi, ejderhalarla dövüşmesi, yer altından gelen farklı canavarlarla didişmesi temelde insanın somutlama çabasından ileri geliyor. İnsan zihnen, kolektif bellekte anlattığı bütün anlatılarda bunu sürekli olarak canlı tutuyor.
Hocam, insanlık için görünen dünyanın canavarları kaybolduğunda onların insan zihni için temsil ettikleri de mi kayboldu?
Kaybolmadı. Şöyle bir dönüşüm yaşadı. Mesela Katolik inancında bulunan 7 büyük ölümcül günah olarak anılan kibir, açgözlülük, kıskançlık, şehvet, oburluk, tembellik, öfke gibi günahlar insanın imgesel dünyasında yaşayan canavarların tezahürleri olduğu için insan arkaik dönemlerde bu imgelerden simgeleri, yani canavarları meydana getirmiş. Zaman içerisinde de bu canavarlar gerçeklikle beraber kaybolmaya başladığında imgesel bağlamda bunları tekrar insanlara yüklemiştir. Masallarda açgözlülüğün sembolü olan ejderhalar her zaman büyükçe bir hazinenin başında beklemektedir. Günümüz insanının sonsuz yolculuğunda, erginlenme sürecinde canavarlara, en azından bildiğimiz fiziki canavarlara yer yoktur. Bu canavarlar yerlerini imgelere, imgeler de dönüşerek insanlara bırakmıştır. Yani yalancılık, açgözlülük, hainlik, habislik, kana susamışlık gibi pek çok şey insanlarla özdeşleştirilmiş ve artık insan vasıfları olarak hayatiyetini sürdürmeye başlamıştır.
Hocam, Scooby-Doo çizgi filmi vardı bizim dönemimizde. Asıl canavarlar en sonunda insanlar olarak çıkıyordu. Farklı canavarları kovalıyorlardı ve çizgi filmin en sonunda maskeleri kaldırıldığında canavarların altından her daim birer insan çıkıyordu.
Çok güzel bir örnek. Bizim esasında bahsettiğimiz şey de bu. Yani insan bilinçaltındaki bu imgeler bazen canavarlarla, günümüzde ise doğrudan bu imgelerin esas karşılığı olan insanlarla karşımıza çıkmaktadır. Tabii günümüz dünyasında sadece canavar insan eşleştirmesi yoktur. Günümüzde insan hayatını zorlaştıran her şey bir bakıma canavar olarak kabul edilmektedir.
Uyuşturucu canavarı, enflasyon canavarı, rüşvetçi canavarı, kitlerin canavarı, trafikin canavarı, terörün canavarı, sapığın canavarı, çevrenin canavarı, hayvanları sevmeyen taş kalpli canavarlar. Bunlar her gün bizimle içimizde yaşarlar.
Postmodern çağda şekil değiştirmiş canavarlarımız yok mu hocam? Yani kastım robot süpürgeler dünyayı ele geçirecek <laughs> tarzında bir canavarlaşma değil tabii ki ama bu içimizdeki insanın bilinçaltındaki bir takım canavarlara karşılık gelen imgeler günümüzde farklı şekillerde tezahür etmiş mi?
İnsanın arkaik dönemlerde bilinçaltı kaynaklı olarak yarattığı canavarlar günümüzde insanın kendisiyle özdeşleşerek mesela tecavüzcüleri, katilleri, akla gelebilecek kötüye dair her şeyi oluşturmuştur. Yani canavarlar bizim zıddımızda bulunan, İyilikle donatıldığı ifade edilen insanın zıddında bulunan her şeydir. Canavar, insanın varoluşundaki diyalektiği oluşturan temel unsurdur. İnsan iyidir, canavarlar kötüdür. Bunu semavi dinler nuranilik ve şeytanilikle açıklar. Mitolojiler de yine kahramanlık veya engel, kahramanlık veya karşıt güç konumunda değerlendirir. Bizim bildiğimiz canavarlar da var. Mesela efsaneleri sıklıkla anlatılan. Yerelden örnek vermek gerekirse Van Gölü canavarı. Dünyadan örnek vermek gerekirse Loch Ness canavarı veya Koca Ayak. İnsanlar yıllar süren çabalarla bu saydığımız üç canavarın varlığını ispat etmeye çalışmıştır. Temelde bu canavarların varoluşsallığı her ne kadar tartışmaya açık olsa da insan inanç ile bu canavarların varlığını zihninde sürdürmektedir. Bizi dünya üzerinde heyecanlandıran şey işte böyle canavarlara, gizemli hikayelere olan açlığımız ve arzumuzdur. İnsanın içindeki bu fantastiğe dair özlem, arkaik devirlere dair özlem, canavarlar özelinde kendini bu şekilde göstermektedir. Canavarlar kolektif dönemin bakiyesi olduğu için toplumsal olarak hareket edilen veya bireyin kendini toplum için feda ettiği dönemlerin bakiyesi olduğu için toplumsal dönemin, kolektif dönemin sona ermesi aynı zamanda canavarların da sonunu getirmiştir. İnsanın özbenliğini yükseltme ve kendini iyi hissetme şartlarının tamamı canavarların varlığına bağlıdır. Bu yüzden de insan kendini canavarın tam zıddında, tam karşısında konumlandırmaktadır. Canavar dediğimiz şey bugün insan için ötekidir. Fiziki canavarlar yok olmuştur ve fakat insan için canavar algısı, canavar tanımı sürekli olarak yaşayan bir şey olduğu için bu imgeler her zaman zıddında olan içinde geçerlidir. Bizler insanlar olarak canavarları özlüyoruz ve canavarların hem yaptığımız şeylerle hem de imgelerimizle varlığını aratmıyoruz.
Umay İnanç ve Kültür Araştırmalarında bu hafta canavarları konuştuk. Gelecek programlarda görüşmek üzere. Umay'la kalın.
Umay'la kalın.